Kaydı başlat. Evet arkadaşlar. Selamun arkada, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine para kazanma sitesi Coastal City arkadaşlar. Coastal City arkadaşlar, şehrinizi geliştiriyorsunuz, bina satın alıyorsunuz ve birarla, binalarınızdan gelir elde ederek para çekme, çekmenize yarayan bir oyundur arkadaşlar. Ee, yani şöyle diyeyim size. Hmm, e, arkadaşlar bu bir oyundur. Ama para kazanmanızı sağlıyor arkadaşlar. Sitemiz böyle arkadaşlar. Siteden euro, ee, ruble ve dolar olarak da çekebilirsiniz. <clears throat> İster yatırımlı oynayın, ister yatırımsız oynayın. Karar sizin. Şimdi hiçbir şey bilmiyorsunuz arkadaşlar. Şuraya tıklayıp siteyle ilgili bilgiler alabilirsiniz. Burada her şey detaylıca yazıyor. Evet arkadaşlar. Bakın burada detaylıca bilgi veriyor. Ama arkadaşlar çok kazanç elde edemezsiniz. Bir dolar çekerseniz yatın kalkın dua edin. Bakın bir dolar. Bir, bir ruble demiyorum. Bir ruble çok düşük bir para olur. Ama bir dolar iyi bir para arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar burada toplam üye sayısı. Burada şu anda sitenin içinde olanlar, aktif olarak kullananlar var. yedi yüz yirmi sekiz kişiymiş. Ee, para yatıranlar ve ödeme alanlar arkadaşlar. Burada e, para yatıranları, burada para çekenleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sitemiz böyle arkadaşlar. Evet. Siz ne yapacaksınız? İlk önce kaydolu tıklıyorsunuz. <clears throat> Evet arkadaşlar, buradaki hesapları dolduruyorsunuz. Buradaki bilgilerinizi dolduruyorsunuz arkadaşlar. E-posta adresiniz, kullanıcı adınız, şifreniz, şifrenizin tekrarı, şu, şuradaki kodu da şuraya yapıştırın ve kaydoluyorsunuz. Arkadaşlar şartları okumanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. İsterseniz buradan giriş yapın, isterseniz buradan giriş yapın. Tercih sizin. Bakın biri giriş, biri kaydol. Hemen oturum aç diyorsunuz. <clears throat> Bize ben robot değilim. Evet, şu anda inceliyor bizi. Evet, onayı verdi ve oturum açtık. Evet arkadaşlar. Böyle bir ee, şey var arkadaşlar. Böyle bir profil karşılıyor sizi arkadaşlar. Şimdi tek tek size ee, hangi paranın ne işe yaradığını söyleyeceğim. Şu anda ev biraz karışık. E, sesler gelebilir. Kusura bakma, ben profesyonel bir YouTuber değilim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burada benim profil bilgilerimi görüyorsunuz. Kayıt olma tarihim ta Kasım ayının yok Aralık ayının on birinci gününe iki bin on dokuzda kayıt olmuşsun. Ama hala para çektim mi? Hayır. Evet. Şura ee, kullanıcı bir kullanıcının beni davet etti. Ben de kayıt oldum. Referans kazancım yok. Görevlerden elli altın ve sörflerden bu kadar para kazanmıştım arkadaşlar. Şu parantez içindekiler e, altının değeri, yani sizin oyundaki paranın değeri arkadaşlar. Şimdi evet, benim burada e, istatistiklerim var arkadaşlar. Bakın. Birinci levelden evim yok. İkinci levelden bir tane. Üçüncü levelden iki tane evim varmış. Bu kadar arkadaşlar. Burada da istatistiklerim yazıyor. Neyse ben videoyu fazla uzatmayayım. Şimdi size e, altın, gümüş bunları anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar altın para çekmemizi para çekmemizi yarayan oyun parası arkadaşlar. Biraz saçma oldu ama idare edin beni. Altın, oyundaki altın yani gold oyundan para çekmemizi yarıyor. Ee, bu altın hem buna hem de buna çevrilebiliyor arkadaşlar. Minimum çekme limiti yüz altın arkadaşlar. Şu anda benim otuz dört altınım var. Evet, gümüş. Gümüş e, biz gümüş parası ev almamızı, evim, evimizin levelini arttırmasını yarıyor arkadaşlar. <clears throat> Ama en değerlisi bu arkadaşlar. Bu altın hem gümüş hem de altcoin parası olarak dönüşebiliyor. Gümüş anlattım size arkadaşlar. Hem ev almamızı hem evin levelini yükseltmenizi yarıyor. Altcoin arkadaşlar, siteye reklam vermek istiyorsanız, yani mesela atıyorum ee, bir siteniz var ve ona trafik çekmek istiyorsanız altcoin alabilirsiniz. İster ödeme yapın, ister ödeme yapmayın. Yani siteye para yatırarak da alabilirsiniz. Siteye para yatırmadan da alabilirsiniz. Mevduat e, sıfır, yani para yatırdığım tutar sıfır nokta otuz beş Amerikan dolarıymış arkadaşlar. Hiç para çekmedim. Şimdi, şimdi arkadaşlar siz kayıt oldunuz. Size beş bin gümüş veriyor. Siz bu beş bin gümüşle gelip satın almadan <coughs> tıklıyorsunuz ve şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Boş boşa diğerlerini zorlamayın. Diğerlere, diğer evlere satın alamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun saatlik başı kazancı, günlük kazancı Ay, ay olarak kazancı ve evin ödediğiniz paraya, eve ödediğiniz parayı yetmiş sekiz günde geri alabiliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi de profili anlattım arkadaşlar. Buradaki bütün özelliklerini anlattım. Siz ev aldıktan sonra e, evin üzerine tıklayıp, şu anda benim evim yok. İstesem de size gösteremem. Evin üzerine tıklayın ve müsait bir yere koyun arkadaşlar. Maalesef onu gösteremiyorum. Onun için sizden özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi gittiğiniz, şimdi şuradan satın almadan şu evi aldınız arkadaşlar. Burada saat başı, günlük kazanç ve bir aydaki kazanç ve evin e, eve verdiğiniz parayı geri size kazandırması yetmiş sekiz gün ediyor arkadaşlar. Tamam mı? Siz e, ev aldınız ve evi yerleştirdiniz arkadaşlar. Evet. Benim şehrime geliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Aldığınız evleri e, istediğiniz yere koyun arkadaşlar. Beni o ilgilendirmez. Siz nereye isterseniz oraya koyabilirsiniz. Şimdi ben bu evi almıştım. Evet, kaz, e, ikinci levele yükseltmiştim arkadaşlar. Level level arttırmak için sizden e, ya altın istiyor ya da gümüş para istiyor arkadaşlar. Şöyle geliştirme diyorsunuz. Bakın burada arkadaşlar benim kazancım iki nokta elli bir gümüşmüş arkadaşlar. Saat başıymış bu. Hem e, gümüş kazanıyorum hem de altın kazanıyorum. Bunun levelini arttırdıkça daha fazla kazanç sağlıyorsunuz. Şöyle diyeyim ben size. Şunu tıklayayım. Bakın. Evet, iki nokta elli bir saat başı. Bununki arkadaşlar bir nokta yetmiş üç. Bakın. Bu ikinci level bir nokta yetmiş üç. Bu iki nokta elli bir arkadaşlar. <clears throat> Bakın bu evlerden hem iki nokta elli bir altın hem de size e, gümüş para olarak geliyor. Evinizde aldınız, yerleştirdiniz ve geliştirdiniz arkadaşlar. Ve evinizi koydunuz. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Satın almaya gösterdim. Buradan para yatırıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Buradan istediğiniz tutarı buraya yazıyorsunuz. Burada avro yok. Avro bildiğiniz Avrupa parası. Ruble. E, siz buna bakma. Bu yanlış çeviriyor. Google Chrome yanlış çeviriyor. Olmak dediği ruble ve Amerikan doları. Buraya tutarı yazıyorsunuz. Kaç dolar yatıracaksınız? bir.
Evet. Ee, isterseniz bakın aradaki farka bakın arkadaşlar. Amerikan doları, ruble, e, avro. Aradaki fark. İsterseniz e, altcoin de alabilirsiniz. Evet. Deposit diyorsunuz arkadaşlar. Tabi oradan bir ödeme, ben e, Papara dedim. Papara diyorum. Payeer dedim arkadaşlar. Buradaki Payeer hesabınızın açık olması lazım ve buradan ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Paranız hemen yatar arkadaşlar. İşte burada bir sürü ödeme şekli var arkadaşlar. Siteye par- para yatırabilirsiniz. Bakın aşağıda aşağıda benim yatırdığım paralar var arkadaşlar. Bakın. Şunlar beklemede. Şunu yatırmışım. on ruble yatırmışsın. Ve on beş ruble de yatırmışsın. Ama para çektim mi? Hayır. Parayı çıkartabildim mi? Hayır. Şimdi şöyle bir profil anlattım arkadaşlar. Böyle. Burada e, sizinle ilgili istatistikler veriyor. Aşağıya anlatmama gerek yok. Benim şehrim arkadaşlar. <clears throat> Burada benim şehrimi görebiliyorsunuz. üç tane evim var. Evet arkadaşlar, biraz kiracılar huysuz olabilir. Kusura bakmayın. Tamam. Satın alma var arkadaşlar. Buradan oyun size beş bin gümüş veriyor. Gelip bunu alıyorsunuz ve saatlik kazanç hem gümüş hem altın olarak günlük kazanç, aylık kazanç. Şurada da para değeri yatıyor arkadaşlar. Siz ayda bu kadar kazanabiliyorsunuz ve buraya yatırdığınız parayı üç ayda falan, yuvarlak hesap iki buçuk da ben üç ay diyeyim, yetmiş sekiz günde buraya yatırdığınız gümüş parasının parasını çıkartıyormuş arkadaşlar. Burada en çok veren, evet, bu arkadaşlar. Bu altmış dört günde çıkartırmış. Yani otuz, altmış, yani iki, iki ayda falan çıkartırmış parasını. Evet arkadaşlar. Deposito para yatırdığım yer arkadaşlar. Buradan ödeme seç, ödeme şeklini seçiyorsunuz. Buradan tutarı ister Amerikan doları, ister ruble, ister avro olarak seçiyorsunuz.